Burada sözü tekrar Özlem'e veriyorum transfer fiyatlandırması konusunda.
Konu tekrar <clears throat> transfer fiyatlandırmasına geldi ama birçok alanda da zaten transfer fiyatlandırmasıyla bağlantıları konuşuyoruz. 15 tane eylemin 5'i doğrudan doğruya transfer fiyatlandırmasıyla alakalı. Bu da zaten medyanın en çok ilgisini çeken konulardan bir tanesiydi. Daha doğrusu medyanın biraz da sürüklemesini ve bu projenin böyle hızlanmasına sebep olan konulardan bir tanesi de medyanın bu transfer fiyatlandırması konusunu yanlış bir şekilde kullanıp biraz fazla dikkat çekmeye çalışmasıydı belki de. Transfer fiyatlandırması alanındaki aksiyonlardan belgelendirme şu an itibariyle Eylül 2004 itibariyle daha doğrusu finalize edilmiş bir çalışma. Bu çalışmadaki amaç şeffaflığın sağlanması başlığı altında bir çalışmaydı. Amacından da tabii anlaşılabileceği üzere bütün idareler için daha şeffaf bir belgelendirme mükellefler tarafından sağlanması. Ama şeffaflığın ötesinde öngörülebilir ve kesinlik taşıyan da bir belgelendirme olması. Şu anki belgelendirmeye baktığımız zaman, hani transfer fiyatlandırması dokümantasyon çalışmalarınızda gördüğünüz şirketler kendi açılarından, kendi bakış açılarıyla işlemler hakkında bilgiler veriyorlar ve bunlar genelde tek taraflı oluyor. Fakat işlemler global işlemler. Burada gördüğünüz bir işlem aslında büyük bir işlem zincirinin bir parçası. İşte idareler de bu büyük resmi görmek istiyorlar. Büyük resimden kasıt hem o işlemin değişik bileşenleri nedir, hangi ülkelerdedir onları görebilmek istiyorlar. Kimler buralara ne değerler katıyor bunu görebilmek istiyorlar. Ama işin sonunda da kim, hangi şirket, hangi ülkede ne kadar vergi ödüyor'yu görmek istiyor. Bu tabii ki şu an alışık olduğumuz çalışma şeklinin, dokümantasyonun çok çok dışında değişik bir sistem. OECD bu eylem planında 3 aşamalı bir dokümantasyon standardı getiriyor. Kulağımıza aşina geliyor birçok şey ama içeriye baktığımız zaman hayatımızda, bu iş yapış şeklimizde, raporları hazırlama biçimlerimizde önemli değişiklikler olacak. Bunları bir kısmınız şimdiden yaşamaya başlamış olabilirsiniz. Çünkü bildiğim epey sayıda çok uluslu şirket var. Şimdiden bu yeni düzene geçtiler, geçmek için adımlar atıyorlar. Bu yalnızca dokümantasyonlarını değil, aynı zamanda entegre bir şekilde ERP'lerini, muhasebe sistemlerini etkileyecek değişikliklere kadar da varabiliyor. Bu üç aşamalı yaklaşımda ne var? En tepede bir grubun master file'ı var, bir master rapor var. Şu anda da hazırlanıyor.
gruplarınızda büyük ihtimalle bu master rapor. Ama bazı durumlarda buna siz erişim sağlamıyorsunuz. Şimdi bu yeni önerilen yapıda bu master rapor yerel raporların üzerinde muhakkak idarelere sunulması gereken, yerel idarelerin de talep edeceği bir doküman olarak tanımlanmış durumda ve içermesi gereken, içinde yer alması gereken bilgiler de biraz daha net olarak tanımlanmış durumda. Ana belgelendirme bu master file'ın altında, şemsiyenin altında da yerel ülke dosyaları var. Bu şu anda da bizlerin hazırlamakta olduğu bu transfer fiyatlandırması raporlarına son derece benziyor. Aslında bizim belki orada şöyle bir şansımız var. Bizim transfer fiyatlandırması mevzuatımız diğer ülkelere göre biraz daha yeni. 2007'den beri uyguladığımız ve bunu yaparken bizim idaremiz diğer ülkelerde ne tür belgelendirmeler var hepsini dikkatlice analiz edip, tetkik edip ona göre kendi dokümantasyon standartlarını oluşturmuştu. Bu nedenle de bizim dokümantasyon ihtiyacımız biraz daha diğer ülkelere göre zaten detaylıydı. Şimdi bu OECD'nin getirdiği detaylar, evet üzerine biraz daha eklemeler belki gerektirecek ama mevcut dokümantasyonumuz da son derece detaylı. Son olarak ülke bazlı bildirim. Bu country by country reporting belki duymuşsunuzdur. Çok konuşuldu, tartışıldı. Bu bizim bildiğiniz gibi hazırladığımız her sene bir form var. Transfer fiyatlandırması formu, beyannamenin ekine veriyoruz. Bunun gibi bir şey diye düşünebiliriz ama bunun çok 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 geniş kapsamlısı diye düşünebiliriz. Çünkü bu her ülkeye o grup şirketinin hangi ülkede, dünya çapında ne işlemler yaptığı ve nihayetinde ne kadar, ne vergisi ödediğinin özetini içeren kocaman bir tablo. Tabii ki bunun hazırlanması şirketlere önemli bir yük getirecek. Bu bilginin sağlanması, o veri akışının sağlanması, bunların kontrolü, teyit edilmesi, iç kontrolü epey önemli bir çalışma. Bu da sizlere ilave bir iş yükü getirecektir diye tahmin ediyorum. Önemli bir hayatımızdaki önemli değişikliklerden bir tanesi bu alanda olacak. Bizde nasıl etkilenecek diye baktığımız zaman transfer fiyatlandırması, idaredeki transfer fiyatlandırması birimi bu BEPS projesi kapsamında çalışıyor, bunu biliyoruz. Ama henüz çalışmalarına dair herhangi bir taslak paylaşmadılar. OECD'nin önerdiklerinin çok ötesinde çok farklı bir şey beklemiyoruz. Ama bunların Türkiye'de geçerlilik kazanabilmesi için, aynen uygulanabilmesi için bir kanun değişikliğine ihtiyaç var. Otomatik olarak bizim mevzuata uyarlaması yok çünkü. Fakat şimdiden şeyi görebiliyoruz biz incelemelerde, yalnızca bu tabii ki raporlama için geçerli değil, tüm eylemler için geçerli. Bu dijital ekonomiyle de alakalı mesela. İncelemelerde transfer fiyatlandırması incelemesi yapan inceleme elemanları da tabii ki BEPS projesini farkındalar. Onlar da takip ediyorlar. Bu halka açık bir konu. Dediğim gibi bütün hem idarecileri, hem danışmanları, hem şirketlerini çerçevesine alan bir çalışma. Oradaki tartışmaları takip ediyorlar ve bu da incelemeleri sırasındaki yaklaşımlarını şimdiden etki etmeye başladı. Bunu görebiliyoruz. Transfer fiyatlandırması alanındaki bir diğer eylem planı gayrimaddi haklarla ilgili. Çok önemli bir konu. Henüz taslak bir çalışma. Son halini 2015'te alacak. Burada tabii ki tartışma yaratan en önemli konu özün önceliğiyle alakalı. Burcu biraz değindi, finansal işlemlerle alakalı. Karın önemli bir bölümünü grup şirketleri finansal işlemler yoluyla yurt dışına çıkarıyor. Evet, bizim ülkemizde stopaja tabi tutuluyor. Birçok ülkede stopaj da yok. Bunun başka bir örneğini de royalty de verebiliriz. Gayrimaddi haklar için yapılan ödemelerde görebiliriz. Önemli kıymetler, önemli tanımlanan kıymetler çok az vergi yüküne sahip bölgelerde, ülkelerden faaliyette bulunan ülkelere doğru yansıtılıyorlar. Bu da tabii ki karın önemli bir kısmının o ülkelere doğru akmasına yol açıyor. Bizim şu an mevzuatımızda evet stopaj uygulanıyor ama yine baktığınız zaman incelemelerin transfer fiyatlandırması alanındaki yapılan incelemelere baktığınız zaman gayrimaddi hak ödemeleri, royaltiler en önemli konulardan birini oluşturuyor. Bu başlık dolayısıyla bizim için de çok önemli bir başlık ve bizim idaremizin de bu çalışmayı çok yakından takip ettiğini biliyoruz. Bir diğer başlık finansal işlemler. Bu transfer fiyatlandırmasıyla alakalı ama transfer fiyatlandırmasının dışında da etkileri olan bir eylem. Burada yine bahsettik, önemli karın aşındırılmasında, matrahın aşındırılmasında önemli araçlardan biri olarak kullanılıyor faiz giderleri. Burada idareler farklı enstrümanlarla bunu kısıtlamaya çalışıyorlar. Örtülü sermaye mevzuatı bu kapsamda bir mevzuat mesela. Transfer fiyatlandırması kapsamında çeşitli sınırlandırmalar var. Ama finansal işlemlere baktığımızda, transfer fiyatlandırması kapsamında baktığımızda emsale uygunluk dışında, emsale uygunluk prensibi dışında çok fazla uluslararası dokümantasyonun da içinde görmezsiniz. Şu ana kadar OECD de bununla ilgili çok detaylı bir şey yayınlamadı. İlk kez olacak, 2015'te son halini alacak. Merakla beklenen konu başlıklarından bir tanesi bu. Ve hani fısıldanan diyelim, konuşulan alternatifler arasında toplam faiz giderinin kısıtlanması da var. Bu yalnızca ilişkili kişilere ödenen faiz gideri de değil, toplam faiz gideri olarak konuşuluyor. Son halini İnşallah seneye göreceğiz.
Çok taraflı uluslararası anlaşma bu üç tane ana prensibin hepsini içeren bir eylem planı olarak yer almıştı hatırlıyorsanız önceki diyagramlardan bir tanesinde. Bu beyefendi OECD'nin Mali İşler Komitesi'nin bu BEPS projesinin başındaki, bu BEPS projesini yürüten komitenin başındaki kişi Pascal Saint-Amans, oldukça popüler bir kişi. OECD zaten sanıyorum tarihinde bu kadar popüler ne zaman olmuştu? Çok emin değilim. Bu ara bayağı gündemde, basında bu kişinin de resmini oldukça sık görüyoruz. Bu kişinin kullandığı bir laf var, onu da buraya taşıdık. Bir taşla 3000 kuş vurmayı hedefliyoruz diyor. Bu 3000 kuş nedir diye baktığımızda da aslında şeyin başında, sunumun başında bahsetmiştim. Dünyada şu an aktif olan 3000 civarında çifte vergilendirme önleme anlaşması var. Ve bu BEPS eylemlerinin birçoğu için uygulanabilmesi için bu çifte vergilendirmeyi önleme anlaşmalarının değiştirilmesi gerekiyor. Buradaki eylemlerin enforce edici şekilde anlaşmalara ya da yerel kanunlara konulması gerekiyor. Tek tek bu 3000 anlaşmanın konuşulması, müzakere edilmesi onlarca yıl alacaktır. Bu nedenle çok uluslu bir anlaşma öngörülüyor. Bu anlaşmayı da bir uluslararası konferansta, yine G20'nin muhtemelen G20 önderliğinde bir konferansta tartışmaya açmak ve Aralık 2015'te de bunu imzaya sunmak şeklinde bir hedef var. Bu hedef gerçekleşirse bu 3000 anlaşmanın hepsi bir imza ile değişmiş olacak. Biraz beklentilerden son olarak bahsedersek, çok önemli bir şey var aslında burada. Bir kısmınız muhakkak biliyordur. G20 zirvesinin ev sahipliği bize geçti. Ve 2015 yılında bu proje biteceği zaman da ev sahibi biz olacağız. 2014 yılındaki eylemlerin tanıtımında, Eylül'de finalize edilen eylemleri G20 zirvesinin Avustralya'daki oturumunda yaptılar. Ve Avustralya bütün sahne ışıklarının odağı halindeydi. Şimdi Eylül 2015'te de muhtemelen Antalya'da bu tür bir organizasyon göreceğiz. Bizim için önemli bir gelişme. Tabii bunun sadece OECD değil, G20'nin sahiplendiği önemli bir proje olması nedeniyle de Bizim idaremizde de en tepeden bir sahiplenilmişlik söz konusu. Bu nedenle de biliyoruz ki Başbakanın talimatıyla birçok çalışma grubu bu 15 eylem üzerinde çalışmalar yapıyor. Transfer fiyatlandırması konusunda bahsettim. Çalışma komitesi çalışmalarını yürütüyor. Herhangi bir taslak yok, herhangi bir açıklama yok. Bu diğer eylemler için de geçerli. Şu an çalışmalarını sürdürüyorlar. Herhalde 2015 içinde biraz daha bilgi sahibi olabiliriz bu çalışmalarla ilgili. Ne bekliyoruz? 2015 sonunda bu proje bittiğinde bu çok uluslu anlaşmanın imzalanmasını bekliyoruz. Aksi takdirde birçok eylem planındaki amaçlanan havada kalmış olacak. Ama bu kadar çok sahiplenilmiş bir proje, bu kadar hızlı ve verimli, etkin bir şekilde yürütülmüş bir projede bu imzanın atılacağını öngörüyoruz hepimiz. Yeni yeni kurallar gelecek, gelmeye de başladı. Hepimizi etkileyecek yeni bir vergi dünyasına giriş yapıyoruz. Beklentilerimiz bu yönde. Herhangi bir sorunuz varsa sanırım zamanında bitirdik. Evet. Teşekkür ediyoruz çok.
Çok teşekkürler.